Ukrayna'da 28 Ekim'de yapılan seçimlerden sonra 7. dönem ülke meclisi dün ilk toplantısını yaptı. Ancak yumruklar havada uçuştuğu için başbakan ve meclis sözcüsü seçimi yapılamadı. Oturumsa ertelendi. Parlamento bugün yeniden toplanıp Devlet Başkanı Viktor Yanukovich tarafından başbakanlığa aday gösterilen Myakola Azarov için oylama yapmaya çalışacak. Bu arada muhalif Svoboda ve Batkivshchyna Partisi üyeleri iktidara destek verip döneklikle suçladıkları babayla oğul Andrey ve Oleksandr Tabalov'u yumruk darbeleriyle salon dışına attı. Aşırı sağcı Svoboda Partisi üyeleri ayrıca parlamentonun halka açık bir yer olması gerektiğini savunarak demir kapıları kesmeye çalıştı. Öte yandan Femen üyesi bir grup gösterici parlamento binası önünde ülkedeki siyasi sistemi protesto etti. Aktivistler eylemlerinde milletvekillerini oligarkların atlarına benzetti.
И куда-то в машину.